Herkese yeniden merhaba. Sıfatları da konuştuktan sonra artık sıra geldi sıfat tamlamalarını incelemeye. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Şimdi öncelikle sıfatın üstünden bir kez daha geçelim. Sıfatlar neydi? Bir ismi niteleyen ya da belirten sözcüklerdi ve onların önünde kullanılacaklardı her seferinde. Ben bu ikisini bir arada kullandığım zaman bir isim ve onu niteleyen ya da belirten sıfatı, o zaman burada da bir sıfat tamlamam oluşacak demektir. Hocam her seferinde niteleme sıfatı da olsa, belirtme sıfatı da olsa bu şekilde mi? Evet, niteleme ve belirtme sıfatlarında her seferinde bir isimle bir arada kullandığımda benim sıfat tamlamamı oluşturacak. Ancak bunların da elbet kendi içinde özellikleri var. Şimdi öncelikle bir sıfat tamlamalarına bakalım. Kitaplık bir isim olduğuna göre nasıl kitaplık beyaz dediğimde benim niteleme sıfatımı oluşturur. Her ikisini bir arada kullandığımda da sıfat tamlaması derim. Kardeş yine bir isim. Kaç kardeş üç diyebiliyorum. Benim sayı sıfatımı oluşturdu. Ancak bu sayı sıfatı ile birlikte kardeş ismini bir arada kullandığımda yine sıfat tamlaması yaparım. Birkaç sözcüğü arkadaş ismini bu defa belirsiz bir şekilde belirtmek için kullanıldı. Yani benim belgisiz sıfatım oldu değil mi? O zaman bir belgisiz sıfatla da ben yine bir ismi bir arada kullanarak sıfat tamlaması yaparım. Hatta soru sıfatlarıyla da yaparız. Nasıl elbise dediğimde ben, elbise benim ismim ve bunu soru yoluyla belirten bir sözcüğüm var. Yani bu defa benim soru sıfatım oldu ve bu ikisini de yine bir aradayken ben sıfat tamlaması olarak kullanabilirim. Şimdi özelliklerine. Sıfat tamlamalarında bir isim birden çok sıfat tarafından nitelenebilir ya da belirtilebilir. Bakalım buradaki dağ benim ismim, nasıl daha yüksek diyebiliyorum. Niteleme sıfatım oldu. Burada bir virgül olmalı. Nasıl dağ geçit vermez diyorum. Yine niteleme sıfatımı oluşturdu. Nasıl dağ karlı dağ diyebiliyorum. Yine niteleme sıfatım. Tamam, buradaki tamlama için derim ki ben birden çok sıfat tarafından nitelenmiş bir sıfat tamlaması mevcut. Yavaş vakur tatlı bir kadın sesinde de aynı durum söz konusu ancak küçük bir farkla. Burada benim kadın sesi şeklinde kurduğum ayrı bir tamlama var. Şimdi tamlayan durumundaki sözcük ek almamış ancak tamlanan durumundaki ses sözcüğü kendine ait bu ı, i, u, ü tamlanan ekimi almış. Bu haldeki isim tamlamalarına biz belirtisiz isim tamlaması diyorduk. Benim buradaki her bir sıfatımı bulmak için ben bu belirtisiz isim tamlamasının tamamına soruyorum soruları.
Mesela nasıl kadın sesi? Yavaş, niteleme sıfatım. Nasıl kadın sesi vakur, yine niteleme sıfatım. Nasıl kadın sesi tatlı, yine nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatım. Buradaki biri ise ben herhangi bir anlamında kullanabildiğime göre artık bu benim belirtme sıfatım. Onların içerisinden de belgisiz sıfatım oluyordu, hatırla. Demek ki birden çok sıfat sıfat tamlamalarında bir isim tamlamasını nitelemek için de kullanılır. Bunun tam tersi bir durum yaşanabilir mi? Elbette bir sıfat da birden fazla ismi niteleyebilir ya da belirtebilir. Yüksek dağlar, tepeler, yaylalar o bölgenin coğrafi yapısını oluşturur derken buradaki dağlar, tepeler, yaylalar benim isimlerim. Nasıl dağlar yüksek, nasıl tepeler yüksek, nasıl yaylalar yüksek diyebildiğime göre buradaki yüksek benim niteleme sıfatımı oluşturur ve bu defa birden fazla ismi nitelemek için kullanılır. Ancak yine de benim sıfat tamlamamı oluşturur. Pahalı elbiseler, ayakkabılar derken de bu şekilde. Elbiseler ve ayakkabılar isimlerim. Nasıl elbiseler pahalı, nasıl ayakkabılar pahalı diyebiliyorum. O zaman yine benim niteleme sıfatım. Her zaman niteleme sıfatıyla mı yapılır? Elbette hayır. Ancak bir sıfat birden fazla ismi niteleyebilir, belirtebilir. Bir diğer özelliğimiz sıfat tamlamalarında bazen niteleme ya da belirtme görevli tamlayan kısmı sözcük öbeğinden de oluşabilir. Örneğimizden bakalım. Sanatçı burada benim ismim. Nasıl sanatçı, milyonların sevgilisi sanatçı diyebiliyorum. Şimdi buradaki milyonların sevgilisini ben sıfat olarak kullandım sanatçı sözcüğünü nitelemek için ama aynı durumda bir sözcük öbeğidir bu. Milyonların sevgilisi derken milyonlar sözcüğü tamlayan ekimi aldı. Sevgilisi sözcüğü de tamlayan ekimi aldı. O zaman buradaki sıfat göreviyle kullanılmış olan sözcüğüm aynı zamanda bir belirtili isim tamlamasını oluşturdu. Mum rengi çehreler derken de çehreler yine benim ismim. Nasıl çehreler mum rengi diyebiliyorum. Burada benim sıfatımı oluşturdu aslında. Ancak aynı durumda bu mum sözcüğü ek almamış, renk sözcüğü tamlanan ekini almış, belirtisiz bir isim tamlama. O halde ben sıfat göreviyle kullanıldığını söyleyebilirim buradaki belirtisiz isim tamlamasının. Bir örnekle inceleyelim bunları. Üç deniz kızı dalgaların kırıldığı yerde altın bir tarakla saçlarını tarıyorlardı dersem. Buradaki üç deniz kızı, deniz kızı benim ismim, kaç deniz kızı, üç deniz kızı şeklinde cevap verebildiğime göre de üç sıfatım oldu ve ikisi bir arada benim sıfat tamlamamı oluşturdu.
Aynı durum dalgaların kırıldığı yerde dediğimde de geçerli. Buradaki yer yine benim ismim. Nasıl yer dalgaların kırıldığı yer diyebiliyorum. Burası benim sıfatımı oluşturdu ancak dalgalar sözcüğü tamlayan ekimi aldı. Kırıldığı sözcüğü tamlanan ekimi aldı. O halde burası aynı zamanda bir belirtili isim tamlaması. Sadece belirtili isim tamlamam benim sıfat göreviyle kullanılmış oldu ve dalgaların kırıldığı yer şeklinde kullandığımda da sıfat tamlamamı oluşturdu. Altın bir tarakla dediğimde ise tarak yine benim ismim. Nasıl tarak altın tarak diyebiliyorum niteleme sıfatım. Altın bir tarakla dediğimde de bu defa belirtme göreviyle kullandım ben bu bir sözcüğünü. O zaman yine derim ki bir tane ismin birden çok sıfatla nitelendiği ya da belirtildiği bir sıfat tamlaması oluşturmuş oldum. Böylelikle sıfat tamlamalarının özelliklerinin de sonuna geliyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.